Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. En son burada kayıt almıştık, şurada. Ee, çok sınırlı sayıda mermimiz vardı. Ve şu aşağı yoldan gidecektik. Hadi gidelim bakalım. Evet, canımız da yok değil mi? Güzel. Kombinleyemiyoruz. Güzel. Bunlar her genç kızın başına gelebilecek şeyler. Gitmeden önce bir yandaki odaya bir daha uğrayalım. Ee, belki orada bir şeyler gözümüzden kaçmış olabilir. Evet, burasıydı. Hatırladığınız üzere. Larvalar var. Açamadığımız bir e, sandık. Yolumuza devam edelim o zaman. Bugün çok huzur dolu hissediyorum. Neden bilmiyorum. Sakalları falan da kestim. Zaten bu gereksiz bilgileri verdikten sonra zaten izleyen on kişi şu an çıktı videodan. Hmm. Güzel. Güzel. Bunlar güzel şeyler. Deneyimlenmesi gereken şeyler. Deneyimlemeniz gereken şeyler. Ee, anneni e, küfüre gerek yok. Şu sırtımızı şuraya dayadık mı? Çık çık. Merdivenlerden yukarı doğru. Yavaş yavaş çıkarsak. Abimizin de buradan gelin. Bak, buga girdiysen sen. Güzel. İki mermimiz kaldı. Hmm. Gel. Düşünsenize sıfırlanmış falan. Hiç komik olmazdı. Gel abicim gel. Abicim bir daha baştan şey yapamazsın. Harika. Şarjör mermi boşalttım, üstüne iki mermi daha sıktım. Üstüne bıçakla darbe indirdim ama ölmedi. Ahir zaman.
Bunun için bu lazım. Bundan iki tane var. Hmm, güzel. Şöyle bekleyelim. Kafadan. Aa, üç mermi öldü bu sefer. Güzel. Bu hoşuma gider yani. Benim işime gelir. Keşke diğer kapıya da baksaydık. Çok güzeliz. Güzel. Üstteki kapıları açacak şey de bulduk. Tamam. Lockpick de var. Değer mi onu düşünüyorum şu an. Bence değmez. Hmm. Çenfulimiz var. Bunu almamız lazım. Bu ne? Aa. Lucas I catch guy who keeps trying to escape. Ee, kaçmaya çalışan bir adamı yakaladığını söylüyor. I will lock him up. Bir daha yapamaması için bir yere kilitlediğini söylüyor. Take him out. Ee, o hazır olduğunda onu çıkarttım. Anladık. Anlamadık. Hocam e, sakin olalım. Ananı sikeyim. Ölemem burada. Vallahi ölemem. Kaç.
Evet, hala canımız fullenmedi. Bu da bende ufak bir anksiyete oluşturdu canımızın fullenmemesi. Şurada bir oyunu kaydedelim de. Ahir zaman. Fotoğrafı bırakalım. Şunu bırakalım. Sonrasında ise evet, aşağıdan şey bulmamız gerekiyor. Mermimiz yok. Şu an evet sıçmış durumdayız bir tık. Aşağı mı insek acaba yoksa e, şuradaki kapıyı mı zorlasak? Ben kapıyı zorlama taraftarıyım. Bakalım nasıl olacak. Buyurunuz efendim. Geçen bölümü izleyenler oranın travması olduğunu bilir. Ha, oyunu kaydetmeyi unuttuk. Hemen oyunu hızlıca kaydedelim ve devam edelim sonrasında. Kaydet. Bu arada birazcık mermileri saça saça gittiğimin farkındayım geçen bölüm. Özellikle e, babanın üstüne iki şarjörü boşaltmamız bize bir tık e, sıkıntı yaşattı. Ama eminim ki bu bölüm öyle sıkıntılar yaşamayacağız. Güzel. Ee, güzel. Tamam. Tab toplam e, kaç? on mermimiz var. on altı mı? Demin nerede bulduk biz şeyi? Ee, malzemeyi. Onu hatırlamaya çalışıyorum.
Güzel. Annen iki tane olmaz ama hocam. Hani dozunda oynayalım şu oyunu ya. Güzel, güzel, güzel. Sakiniz. Biri öldü. Ölmemiş. Oyun neden böyle yapıyorsun? Hmm. Yeniden mermimiz ikiye indi. Hocam iki tane yeter be sanki. Heh. Hmm. Mümkün değil, bunu kesemem. Bir e, medkit için böyle bir şey harcamam beni oldukça üzdüğünü söylemem gerekiyor açıkçası. Şimdi diğer tarafta e, babanın olmasından ötürü. Onun adı neydi ya o adamın? Adını unuttum. E, o adamın olmasından dolayı gidesim yok. Dur kulaklığı da geri takayım. Ondan dolayı buradan ilerlemek istiyorum ama buradan ilerlemede oyun beni üzüyor. Direkt ana göreve gidesim var aslında ya.
Yani. Bir dakika, bura nereye çıkıyor? No more. Şu karşıya gitmeye çalışsam hocam. Orayı unut bir kere. Oradan geçmeyeceğiz. Şu kapı kapanabilir mi ya? Ben muhatap olmak istemiyorum oradaki arkadaşlarla. Shotgun silahı bulduk. Bu ne hocam? Yapamıyoruz. Buraya yılan anahtarı lazım. Güzel. Bunlar çok hoş şeyler. Şimdi bir şeyin farkına varalım. Burada ilerleyemiyorum ya galiba. Ya gördüğüm gibi yukarı geri kaçacağım ya. Lucas'ın mektubuna baktık. Burayı lootladık. Güzel. Bu ne? Allah Allah. Keşke medkit mi yapsaydım acaba? Locked. Boş. Boş. Bundan çıkacak. Tamara. William. Şu en baştakini Travis. Travis kilitli. Travis dolu o zaman. Hayır hayır hayır. C T R L'ye yanlışlıkla bastım. Arkadaşlar eğilme tuşu yok ya oyunda. Şey C ya. Normal C T R L oluyor çoğu oyunda. Bundan dolayı birkaç e, sıkıntı yaşadık. İşte onu yapmamam lazımdı. Veya no yo more deyip e, dümdüz de gidebiliriz. Deneyeyim bir daha. Evet deniyoruz. Sadece kesin atışları vurmam lazım. Canım full. Korkulacak bir şey yok. Tamam geri kaç.
Vurdum. Üç tane vurdum. Hocam artık hani bir reaksiyon mu verseniz ya? Ananı sikerim senin. Korktum amına koyayım. Tamam güzel. Diğerini de e, hatırı sayılır bir miktarda vurduk. Güzel. Buraya doğru baitlersek. Efendim gelin lütfen. Sayın bezmenler. Oo beyimiz. Oğlum dalga mı geçiyor bu bunlar benimle? Siz benimle taşşak mı geçiyorsunuz? Şuna bak amına koyayım. Tüm map'i dolaştırdı. Mevlana olduk. <gasps> Gunpowder'ımız bitmiş. Dur. Gel hocam. Ananı. İki tane kaçırdım ya, çok kötü oldu. Altı mermimiz var. Tahminim neticesinde burada bir tane daha gönderir ya. Abi inanılmazım ya. Galiba G G olduk yine burada ya. Abi son mermiyi de kaçırmam yalnız. Hocam şöyle dojuya dojuya. Hop. Diyor amına koyayım. Güzel. Kardeş biz Dark Souls oyuncusuyuz ha. Abi G ile şunun şeyini değişemiyor mu? Allah Allah. Ne bulduk biz demin? Allah Allah. Oğlum ben demin ne buldum orada?
Ha, shotgun mermisi bulmuşum, evet. No yo more. Hı hı. Yapacak bir şey yok abi, oradan gideceğiz yani, orayı öldürdüm bir kere. Abicim şuradan bir yerden bir şeyler çıkabilir mi ya? Koca odaya hiç mi loot koymazsınız? Abicim gel de. Gel, onda sıkıntı yok da. Başka yok mu cidden ya? Aşağılık oyun yapımcısı. Buradan tutturun. Oğlum. Diyeyim anneni seni. Diyeyim anneni. Discord'dan da mesaj geliyor. Lan bir mermim daha olsa amına koyduğumun çocuğu seni. Arkadaşlar loot'a çıkmamız gerekiyor ya. Yapacak bir şey yok. Ben şey istiyorum, böyle pompalıyı falan bulayım öyle. Hani böyle taşaklı bir şekilde gitmek istiyorum da. Baba ben geldim. Ha, bura değil de. Diğer taraf. Şu adam bizi değişiyor yani. Başladık değil mi yine?
Başladık gene ya. Gel gel. Gel aman oğlu gel. Ananı inşaatta sikmişim gibi kovala beni. Nereden çıkacaksın karşıma? Bekle. Bir detaylı bir inceleme yapalım. Gir buraya. Şimdi buraya bir dakika. Main hall'a giriyoruz. Tamam. E, yaşıtlarım evlenirken benim yaptığım hareketlere bak ya.
Where in the hell you think you're going to, son?
Buradayım abi, görmüyor musun beni ya? Kör herif.
You're part of the family now.
Yakından geldi lan sesi.
Here, piggy, piggy, piggy.
Ama burası zaten geldiğim yer. Amına koyayım ya. Abicim birazcık daha mermi ne olur. Yalvarıyorum. <laughs> Abi steroidi sikeyim, bana mermi ver. Abi oyuna baştan mı başlasam acaba ya? Çok saça saça gittim. Ulan bir tane bir şey ver ya. Bir tanecik bir şey ver. Bir şans ver bana. Aa, ana kapıyı açılıyor. Ee, aklıma son bir şey gel- geldi. Bu olmazsa artık ne yapacağız bilmiyorum ya. Galiba oyunu bırakacağım. Nerede o yer? Abi anahtarı nerede bulacağım ben? Hmm. Zaten burada değilmiş ki anahtar ya. Yine gerekli şeyler. Neyse arkadaşlar, o zaman bölüm bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.